Hepimiz.
Arkadaşlar e, biz orayı yaptık ama bir de çekecektik kardeşlerimizden çekemedik. Onların gitmesini bekledik, gittiler.
Evet, yağmurluk. Evet, ben şemsiye sandım.
Ama bir şey diyeyim, elleri yok yani oranın.
Evet, mantıksız ama hadi devam edelim.
Elleri yok. Aa,
Beni kurtarın yazıyor. Help yazıyor.
aa yazık ya. Koltuk.
Koltuk mu koyalım, sepet mı koyalım?
Evet, onu koyarsak hiç ağır gelmez.
Evet yani artık parmağıyla bile açar adam.
Evet.
Ne oluyor acaba?
Arkadaşlar bekleyin. Tamam arkadaşlar. Ee, bence ışık. He, evet ışık.
Bence de yani. Aa köpek!
Ama
Aa sweet look diyor.
bak ben burayı bilmiyorum ya.
Ben diyorum.
Bence şu.
Hayır bence. Ay ben de unuttum. Bence o. O.
Bence bu. Bu.
O. Tamam.
Bu. Hayır.
Evet.
Evet, ben de bize geliyor zannettim.
Doğruymuş arkadaşlar.
Arkadaşlar. <laughs> Evet.
Reklamlar.
Arkadaşlar biz kapatalım. Öyle gelelim. Tamam arkadaşlar. Şimdi bak bize öpücük atıyor.
Sal Ceren. Bu arada adını Ceren koyduk arkadaşlar.
Evet Ceren. Siz de görmüşsünüzdür. Yani siz de duymuşsunuz demek isterim. Ha.
Ah gemi var. Çok güzel.
Ama bu yanacak böyle.
Aa, çok güzel. Aa, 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 yanıyor, yanıyor her yer arkadaşlar.
Bak dediğim çıktı. Arkadaşlar dediğim çıktı, gördünüz mü?
Tabii ki de derin havlu yani bunu tutarsa ya her yere yangın yayılır.
<laughs> Evet. Böyle nefeslenmesi gerek.
Evet. Kötü havadan kurtuluyor.
Arkadaşlar bekleyin. Tamam arkadaşlar, tabii ki de bu yani. Karanlıkta bu gerek.
Evet.
Karanlıkta şu.
Yoksa daha çok ateş olur.
Yani. Şimdi
Evet, merdiven tabii ki de.
merdiven. Bir de uçma şeyi var. Yeni şeyler var. Aa, yeni bir hediye geliyor.
Diye kazandık.
Say. Ama ben biliyorum yetmeyecek. O da elbise de yetmedi.
Evet.
Ben almayacağım yine de. Arkadaşlar bekleyin. Arkadaşlar tamam. Şimdi devam ediyoruz. Çok üşüyor. Buna ablam taklidi yapıyor. Tabii ki de bu.
Ay çadır ne de güzel ya.
Çadır sığdı.
Evet hadi.
Ben sığmayacak diye düşünüyorum ama sığdı. Acıktı.
Açıkmış.
Hiç yemek yemedi ya, yazıkcağız.
Neydi?
Arkadaşlar tamam.
Bence bu.
Bu mu diyorsun? Bak sen dediğin. Ben ama oltayla tuttum.
<gasps> Balık oltayla işte bunu tutacaktı Derin.
He.
Bak ben biliyorum.
Bence silah.
Evet silah.
Hayır!
Yani.
Arkadaşlar ilk defa çok yanlış yazdı.
Arkadaşlar hepsini hepsini doğru yapmıştık ama ilk daha böyle.
İlk defa. Beni dinlemeseydim daha kazanırdık.
Ya ama ben aslında onu düşünmüştüm. Arkadaşlar ben bunu yapacağım.
Derin oynuyor.
Evet.
Oynuyor musun?
Evet.
Sen mi oynuyorsun? Evet, Derin oynuyor.
Evet ya arkadaşlar oynuyordum.
Ablam yüzünden.
Konuşmasaydı ablam. Aa bak bizim gemimiz orada.
Hı. E biz bunu yaptık. He doğru, gemimizi baştan yapıyoruz.
Hayır.
Hızlı hızlı geçemez bunları biliyoruz.
Evet biliyoruz. He, ablam demişti.
Böyle sopanı batırırız balığa. Nem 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 ne güzel de yeriz valla.
Evet. Aha.
Arkadaşlar balık sevmeyenler var mı? Ben eskiden sevmedim.
Ben ama ben seviyorum.
Ben de sevmiyorum. Megalodon.
Tamam arkadaşlar.
Bunu biliyoruz.
Ama köpek balıklar et yer mi?
E yerden insan yiyorlar. İnsanda ne var? Et var.
İnsan?
İnsan etten yapılmaz mı Derin?
Hayır hayır. İnsanları hiç yediğini görmedim. He, bak şimdi birisi geldi. He. Şuydu galiba.
Bence sopa.
He buydu.
Tamam sana. Gördün mü?
Hayır.
Arkadaşlar abla sözünü dinleyin.
Ama arkadaşlar abla sözünü dinlemeyin. Çünkü çünkü neden? Çünkü temin yanlış demişti arkadaşlar. Tamam. Adu. Arkadaşlar ablanızı hiç dinlemeyin. Kendi kafanıza göre yapın. Yapıyor. Yapıyor. Yapıyor.
Evet adam şimdi çıkacak bile.
Evet bir çıktı çıktı. He.
Adama ne yapalım?
Lan.
Neler var ki?
Dur.
Şeker.
Evet tabii ki de. Ha.
Aa, çok sevdim.
<laughs> Evet. Çok sevmiş.
Kim sevmez ki şeker arkadaşlar.
Evet. Ha.
Help help diyor.
Hey.
Kurtarın beni diyor.
E, tabii ki de ne? Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar. Tabii de ele, ele lazım.
Eskiden arkadaşlar ateşle böyle yardım isteyenler istiyorlarmış.
Evet.
Haberleşme aracı yangın yaşasın.
<laughs>
Arkadaşlar burada ben size bil, biliyor musunuz mu bilmiyorum ama bir bilgi söyleyeyim.
Öpücük atıyor bize. Bize öpücük.
Bir bilgi söyleyeyim. Telefonu yaptı ya bir insanların derin.
Ha, evet.
Ama onu bizim ya, bizim ihtiyacımız için yapmamış.
Nasıl?
Yani onun sevgilisi varmış, izin vermiyormuş konuşmasına. Sevgilisiyle konuşmak için yapmış onu ve o insanlığa yararı olsun diye değil, kendine yararı olsun diye yapmış aslında telefonu.
Ha. Ha.
Zombi!
Arkadaşlar artık reklamı çok seviyorum.
Bence ay.
Evet ay. Ayda kız ne oluyor?
Aa, kurt oluyor kız.
Hmm. Bak korkuyor ya. Ha.
Aa, bir tane daha zombi.
Biliyorum ben. Bir tane daha bir zombi olacak.
Ha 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 gülüyorsun.
Geri geliyor. Arkadaşlar. Hemen çıkıyor. Artık reklamı çok seviyorum.
Bir de ne oldu bak reklam çıkar şimdi.
Hı. Dedim. Sana suç atarım bir de.
onuncu bölümdeyiz arkadaşlar.
Ee,
İki zombi mi daha?
biliyorum ben bu.
Evet.
Pu pu.
Böyle bir oyun var arkadaşlar.
Evet. Aa, ben bunu biliyorum.
Ben de elektrik çarpalım için.
Evet suydu değil mi?
Evet su.
Sonra bak onlar bağlanıyor. Gelemiyorlar. Bak burada ne var?
Kuru kafa.
Hayır. Ya, mezar. Buydu. Evet. Uuu diye düştü. Wow. Arkadaşlar elim çok kötü sinek ısırmış.
Arkadaşlar şimdi ben oynayayım bir turda bakalım. Ben yapabileceğim.
Tamam.
Deniz bana sorma.
Artık reklam çok seviyorum. Reklam kardeşim.
Çok seviyorum ben de ya reklamı ya. Ha. Bu ne değil ya?
<laughs>
Çok mu seviyorum ben ya?
Evet. Çok seviyorum.
Evet arkadaşlar biz tam hızla, tam hızla mı hızla mı? Hız hız.
Hız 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 hız.
Tamam.
Hız. Ben delirmeye.
Derin söyleme cevabını ben kendim bulacağım.
Tamam ben delirmeye gidiyorum.
Derin ya yapma gel beraber oynayalım.
Ay. He?
Ne diyoruz bilmiyorum arkadaşlar. İngilizce diyorum. Kalkan.
Ben de biliyorum kalkamam.
Bu ne? Bu böyle bir sıvı dökülmüş arkadaşlar. Galiba zombi erimiş.
Galiba. Arkadaş.
Evet arkadaşlar.
Reklamı çok seviyorum. Ben biliyorum.
Bence bu.
Evet. Ben, ya bunu yapsaydım.
Böyle eriyor. Çünkü böyle zombi erimiş. Zombi sabah olunca tamamen eriyormuş.
<laughs>
Galiba.
Aa ben bunu biliyorum.
Süpürge.
Evet.
Bunu yaparsak kaçar arkadaşlar yani. Derin bu kadar olsun mu?
Kafes yaparsak.
Hoşça kal diyelim mi?
Evet. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Kanalımıza abone olun ama bulabiliyorsanız.